Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine kupa kasmaya devam ediyoruz. En son kaldığımız yerdeyim. Yani ondan sonra maç falan filan girmedim. Devam. Umarım bu pankek şeyini şey yapabiliriz. Arenasını geçebiliriz. Şimdiden pankek arenasındayız. Çok iyi. Şöyle biraz önlü kafes. Keşke diğer taraftan ama güzel zehir olacak. Atmak doğru mu acaba? Antisinde daha dur, neyi gördün de antiyim? Daha neyimi gördü anti yani? Bir kafesten direkt anti dedi adam. Senin de seviyen 14. O mantıkla bakarsak. Biraz önden buz bir atayım. İşte bu yüzden. Ne oluyor lan? Attım ama atılmadı. Garip şeyler oluyor. Buz büyücüsü ölmesin. Tamam. Yani ölmesin yeter. <laughs> Başka bir amacım yok. Aslında sağa zehir attım ama şu an solda oynuyorum. Aha. Bu yüzden mantığım. Ben yanlış mı şövalye attım ya? Ya hayır lütfen. Şövalye gir gir. İçine gir. Kulenin içine gir. Bu arada bir şey oluyor şu an ekrana. Şövalye de yani şeyin içine girmek için bir yerine vermediği kaldı. Tamam ben hatalıyım ama şövalye de bunu düzeltmediler mi ya oyun? Benim bildiğim oyun bunu düzeltmişti. Düzeltmedi mi? Bu böyle yürüyüşler falan filan yapmıyorlardı artık karakterler. He amına koyduğum oyunu. Düzeltmişlerdi. Yarrak düzeltmişlerdi. Ya bir Supercell, iki Riot Games. Bu iki şeyden de bir bok olmaz. Bu iki firmanın da oyunlarını oynamayın gerçekten. Hani Supercell, Riot Games. İkisi de iki ucu boklu değnek diyorlar ya, aynı bok. İkisinden de bir sikim çıkmaz. Bu Wild Rift'te de şu an bir bokluklar getirmişler. Oyunu Türkçe oynayınca FPS düşüşü yaşanıyor. İngilizce oynaman lazım FPS düşüşü yaşamaması için de. Vız vız vız. O FPS düşüşü yaşamaması da kaç iksir? Kaç iksir diyorum. FPS 60 FPS. Oysa ben oyunu 120 FPS oynuyorum. Şu an ben oyundan baya baya koptum. Şöyle saçma salak bir atak deneyeceğim. Çok iyi oldu. Fişekçi solda. Sağa dönme. Nedir oğlum bu? Kasırga tek atmayacak ki. Yavru ejder çok hızlı öldün ya. Ama bu maç tahmini benim hatam ya. Uuu, benim o maçım atıyor tamam. Sevdim seni. Bak o sağdan gidecekmişim gibi imajı verip uy, güzel imaj verdik. Sağ kuleyi vermeyelim hemen sikeyim. Sağ kule gitti herhalde.
Önce bir sola alsaydım. Ben onu da mı yanlış yaptım? Kafa gitmiş benim ya. Neyse bugün o pankek şeyine girerim ben ya, sıkıntı değil. Ya sol kuleyi alsaydım zaten sağ tarafı savunamazdım. Bari sağ kulemi ama iyi oldu, tamam. Tamamıyla benim aptalıma gitti bu arada maç. Bu maçı ben net alırdım ya. Yemin ediyorum alırdım bu adamı. Bu adam hani bir daha karşıma gelse net alırım da. Çok kötü oynadım. Ya şövalye bir kaydı ya ama şövalye de böyle kulenin içine içine giriyor. Gel mega şövalye vur kuleye diye böyle. Nedir ama bu orospu çocukluğu? Kötü yanlış yapmadım değil mi? Bak yine korktum ha. Öyle bir şey yaptı ki yani şövalye yine böyle dibine dibine girdi ki. Arada tüm ikisini harcadığı için girmek istiyorum. Direkt mezarlık geldiği gibi. Ve şu an tabii iksir dolmuştur ama. Aa çok iyi. Bir iksir daha harcadı. İki iksir daha harcadı. Son 3 iksirini harcadı şu anda da. Yok son değilmiş tamam. Ben iksir takibi yapmasam mı? O elektro büyücüsü vursun ya. Daha fazla iksir harcamak istemiyorum. Vay be he, vay be. Öyle mega şövalye kule atmak, kuleye köprüden mega şövalye yapmakla olmuyor bu işler. Sonra vay be he, tabii vay be. Mega şövalye yarasa atıyor. Sonra ben bir mezarlık hata yapınca vay be. Şimdi bu adam şey diyecek ya, mezarlık çok OP, nerfleyin mörfleyin diye ağlayacak. 15 seviye kartın da var. Utan lan. Bu adamın 15 seviye kartına yani cadının 15 seviye iskeletlerine benim buz büyücüsü tek atamıyor yani. Fark o kadar. Benim 15 seviye kartım yok. Çünkü Joker elit şeyim yetmiyor işte. Elit kart. Kuleye vuracak. Yapacak bir şey yok ya. Bırakacağım. Canlarını eşitledim diyelim. Bir tane daha vurmasan çok daha iyi olurdu. Öldür onu yavru ejder be. O kadar güçlü kart değil. Teşekkür ederim. Yani kartlarım yapması gereken şey için artık teşekkür etmek zorundayım. Ne oluyor? Yapma. Alo. Oyun. Oyun gibi ananı sikeyim seni, tamam mı yani diyecek. Başka hiçbir şey yok. Alo. Bak. Oyun. Ana avrat girerim. Yemin ediyorum ana avrat girerim. Yapma. Alo.
Atmıyor ki. Evet, yarrağı yedik. Bravo, amını siktiğim oyunu. Aferin. Evet. İstediğini elde ettin mi? Evet, oyunun bir orospu çocukluğundan daha bir şey. Burada kaybettik işte. İnternet gidince benim kayıt da gitti. Çok saçma bir şekilde ama yani. İyi ki de kayıt gitmiş yani. Benim orada söylediklerim duyulmaması daha iyi olur yani. Yani Lord Vitor'a yenildim de ne oldu? Ne başardın ki şimdi oyun? Bu adam beni yendirdiğinde ne eline geçti? Hiçbir şey. Yani tamam, bitti. Ben tekrar çıkarım o kupaya. Ben tekrardan çıkacağım, edeceğim o kuleye. Hiç sıkıntı değil bana. O pankeklere ben gideceğim. O pankekler şeyini pankek arenasına geçeceğim. Sinirden konuşamaya başladım. Ama yaptığı da büyük götlük yani oyunun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hayırdır, çıkıp girince ama düzeldi bir yani. Dediğim gibi Supercell 1, 2 de Riot Games. Bu iki oyun büyük büyük orospu çocuğu. Hem de aşırı. Öyle az buz da bir şey değil. Gel sen şimdi bunu hak ettin işte. Al. Böyle oyuncular Türkmüş, tamam. Kardeşim çok iyi oynuyorsun. Yani iyi oyuncusun be. Yapacak bir şey yok ya ama biraz. Biraz hatalı oynadın ama tamam. Karşıdakinin Türk olduğunu fark etmedim. Neyse, dediğim gibi Supercell 1, 2 de Riot. Rito yani. Fark etmiyor. Bu sırada değiştirebilir bu arada yani. Değiştirilebilir. Rito'nun bu arada yani Riot'ın ikinci sırada olmasının tek sebebi koyabileceğim, en azından pay to win bir oyunları yok. Yani LoL'den bahsediyorum en azından. Diğer oyunlarını bilmiyorum artık da. Ben LoL hakkında konuşuyorum. Evet, maçı saldı bu arada. En doğrusunu yaptın. Kardeşim güzel oynuyorsun ama biraz hatalı oynadım be. Direkt maçı saldığın için, şerefinle saldığın için, gururunla saldığın için buradan tebrik ediyorum. Ne oldu işte oyun? Kendi ırkımı kendi ırkıma kaydettirdi. Anca bu kadar yani. Az önce kaybettiğim arenaya geri çıktım. Tabii şimdi Türk birini yenerek çıktım. O kötü bir şey ama. O az önceki adamın da aha sneaky golem. O az önceki adamın da yani ben amına koymuştum zaten. Herkes gördü orada. Ben bir kuleyi aldım, savunmasını da yapardım. Mega şövalye gelip gelip duruyor. Mega şövalye savunmak kadar bir şey yok. Çok kolay. Şuraya şövalye attığımda zaten şöyle bir şey attığımda iki kule çalışıyor, direkt kesiyor yani. Zor bir yanı yok onun. Yine Pastroya'lı bir adam. Yani ana kule aktivasyon yapmayacağım ya. Yapsa mıydım diyecektim de. İstemedim. İçimden gelmedi. Keşke yapsaydım ama. Şimdi sola da atabilir bunu. O yüzden bunu böyle.
Bence sola atacak. Uy, çok güzel bak. Bu arada şansa mansa ha. Tamam bile benimki şans. Şu an savunmaya yattı ya. Bence Dark Goblin'de harcadığı için. Ama çetesi de varmış. Bak bunu bilmiyordum. Çetesi olduğum. Dark Goblin ne ara döndürdün? Ha, şampiyon kart pardon. Hata yapmış olabiliriz şu an. Daha doğrusu yapmış olabilirim. Ama şu an güzel oynadım düşünüyorum. Tak. Tek atmıyor. Eyvah. Sıkıntı çıkmaz inşallah. Tamamdır. Tek atsa direkt hiçbir sorun olmaz da. Şu an biraz endişelendirdi yani tek atmadığını görünce. Keşke 14 olsa ya. Şöyle şövalye atarsam herhalde savunur hepsini. Nasıl oldaki mızraklı vursun artık, yapacak bir şey yok. Bu mızraklar nerf yemişti. İlk vuruşlar falan şey yaptı. O geldi mi acaba? Ya da 7 gün sonra mı gelecek? Sanırım 7 gün sonra geliyor. Yeni evrim de galiba fırın evrimi olacak. Yani Clash Royale'in Instagram hesabından öyle duruyordu, bilmiyorum. Şu an atabilecek hiçbir şeyim yok yani maalesef. Artık var. Yine kötü savunmadık. Şu anda yani hasarda geride olmamız gayet normal bu arada. Adam zaten anti bir eşleşme. Hep de bu arada çete geliyor he. En büyük antilerimizden biri. Artık yeter be oyun. Çok güzel bir varil. Ben dümdüz atak yapmam için olan varil. Şeyi nereye atacak? Dark Goblin'i. Kötü attı. Mı? Yok, aslında o kadar kötü değil ama. Yavrular kuleyle vur bir yandan. Çok iyisin. İşte bu, öne geçtik. Çok güzel oldu bu. Direkt fıçı atacak şu an zaten belli. Tesla onu oradan görür mü? Gördü. Hiç beklemiyorum görmesini ama. Tamam, düz vuruşlarıyla tamam. Düz vuruş dedim işte, normal vuruşuyla tek atıyormuş. Tamam, iyi iyi. Zıpladığında şey yapmıyormuş. Bunu bilmiyordum. Uhuhuhuhuhuhuhu. Mezarlık atmam için dümdüz davetiydi. Evet. Kötü oldu bu biraz. Mezarlık atmak biraz hatalı oldu bura. Yani ne olur ne olmaz. İskelet fıçısı için götü sağlam alalım. Yani maç herhalde uzatmada yeneceğim yani. Birimizin kule alacağını sanmıyorum şu an.
Güzel bir fıçı kullanımı yine benden. Ama adam bana hasarda yetişti. O sol tarafı savunurken iki yanına atak diyelim ama Dark Goblin vay be. Aa, adam maçı bıraktı. İyi tamam. Çok iyi oldu tamam. Ya bugün artık o pankek kupasını geçelim ya. Hani bir sonraki maçı kazansak herhalde geçiyorum. Söz vermiştim dünkü videoda. Artık zamanı geldi. Değil mi? Kazansak tamam ya. Kazanırsak eğer videoyu bitireceğim. Kazanmazsak ben artık kaybedersem de maçı koymam herhalde ya. Sanmıyorum koyacağım. Yanlış attım galiba. Evet, yanlış attığım için ona rağmen vuracaktı. Bak o elini kaldırdı amına koyduğum zencisi. Yine de vuracaktı. Bana boş boşuna iksir harcattı. Oraya savunduk zaten. Sorun olmaz sonra. Valkyrie gelip vurmaz. Binciye vardı, ben antiyim ama yani oynamayı sevmiyorum ya binciye karşı. Abo. Kuleye değer mi oradan? Tamam, değmedi. O konuda rahatız. Yine Tesla. Bu nasıl bir deste ya? Tesla, fişekçi, binici. Hiç oynamayı sevmediğim şeyler. Bu arada adamda Valkyrie de var yani. Aa, yavru ejder git kuleye vur. Helal. Bir şey olursa ana kuleyi açarım. O zaman binci geliyor demek ki bunu attığına göre. Yok, gelmiyormuş. Buz büyücüsünü artık koruyalım yani. Arkadan oynayalım, saklayalım. Ya buna yapacağım şey belli zaten. Oh, isketler de boşuna gitsin. Şu an aslında dalmak vardı ama evet. Ya iyi ki de dalmamışım. At binciyi sağdan. Keşke atsa. Biraz da ileriden atacağım Goblin kafesini. Sağdan da atarsa belki görür diye. Hop, yavru ejder yine kuleye baktı. Benim yavru ejder zeki galiba. Ana kule aktivasyonu. Bayağı bu arada yine bir ping var. Yani ben attım da atmadı kasırgayı. Yine bir küfür geliyordu yani arkası. Bak küçük bir gecikme var. Çok garip. Anlamadım ki. Ben bunu yaptım da adam bana dokunamıyor. Ya fişekçi atacaksa yine çok belli hareket. Ama attığı tarafı tahmin edemedim bir tek o kadar. Ya şu an savunmak zorundayım ya. Savunmak diyorum. Saldırmak zorundayım. Ama güzel kurtardı ya. Şövalye mavalyeyi.
Biraz daha önlü de atabilirdim ben. Mezarlığın nedense daha uzun süreceğini düşündüm. Tamam, hasarda öne geçtiyse sıkıntı değil bana. Yani bir inci çevirmeye çalışıyor. O kadarını ben de anladım. Yok, öyle bir iş yok. Öncelikle şu an deprem dümdüz boş attığı için mezarlıkla girme hakkı kazanıyorum. 3 iksir araba yaptı. Ama da zehirli de herkes de öldü. Müthiş, çok iyi. Ama gidip orada şeyi görmeyi nasıl becerdim be? O çok problem çıkarıyor. Onu kasırgayla çekmemiz lazım. Yoksa hani baya baya sıkıntı çıkaracaktı. Ama dönmemiş. Ya sen hala kuleyi mi görüyorsun? Bir tane daha vuruyor arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Ya buna rağmen hala kuleyi görüyor ya. Aa, yavru ejderha atacaktım. Yanlışlıkla attım onu. Atsın bu arada, sıkıntı değil. Kasırgam var. Sen şimdiden deprem döndürmeye başlamışsın. Ben de zehir döndüreyim o zaman. O deprem döndürürse biz de zehir döndürürüz. Çok iyi. Depremini harcadı ama yani kule bir şövalyeyi göremedi be. Kasırgayı kaçırmadım sürece tamam ya. Uy. Bence şu an büyük bir hata yaptı. Evet, zaten büyük bir hata. Sonunda pancake olduk. Yani pancake kupasına geçtik. Oh be. Bu güzel oldu ya. Neyse, şu arenayı da bir görelim de. Sonra videoyu kapatalım. Yeni arena ulaşıldı. Yeee, artık daha büyük seviye ve daha büyük evrimli adamlar gelecek. Yuppie. Bunu da al ya. 500 altın veriyor. Şuradan da kaç? Bir hafta mı kalmış? Buradaki evrim parçalarını alsam. Sizce hangi evrimi açayım? Yani ben şövalye evrimini açma şeyindeyim. Çünkü bende zaten şu an 4 tane var. 2 tane daha alsam şu Pass Royale'den. Şövalye evrimi açma taraftarıyım. Çünkü Yani kafes de olabilir. Bak şu iki destemizi Instagram git bir dakika. Gitmiyor lan. Hı. Kafes açabilirim çünkü ikinci maksadım deste de bu. Ama yani şövalye bunu terörist destesi. <laughs> O eski video. Şövalye daha mantıklı olur diye düşünüyorum ben. Yani benden daha iyi oyuncular net bir şekilde vardır. Sizce ne önerirsiniz yani? Neyse. Bu kadar olsun. Oyunun şu iki tane kahpeliğine rağmen, nerede bu? Şu iki. Tamam hadi alttaki ben hata yaptım da bu Lord Vitor'un beni kazanma ihtimali yoktu. Bu kahpeliğine rağmen ben kazandım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.